Nereden gideceğiz, oradan mı?
Dümdük ileri.
Dümdük. <laughs> Yapıları bak ya, köşelerine falan adamlar ne biçim ek yapmışlar görüyor musun? Destek. Hep köşeler destek. Eli belinde. Eli belinde diyorlar aşkım, biliyor musun? Bağlara falan yaparlar. Güç kuvvet alması için.
Sen daha iyi biliyorsun bu işleri.
Yok canım, estağfurullah.
Veysoğlu Konak, Selçuklu Hamamı.
Bak hamam varmış burada. Demek ki sıcak su
Var.
var yani. Elbiseler eski sistem gibi dışarı asılıyor tabi. Bu şekilde Afyon Kalesi'nin dibindeyiz. Aşkım bu nasıl böyle şatafatlı bir kapı ya?
Çok güzel.
Yukarıları pencere falan. Aynen. Çok güzel.
Pembe kapı, mavi pencere. Bu mavi parmaklıklı da.
<laughs> Pembe kapılı, mavi parmaklıklı. Tarihi Mevlevi Camii. Bütün heybetiyle burada. Vay be. Evler çok güzel arkadaşlar. Mimari yapılar. Afyon Kalesi bütün heybetiyle karşıda. Evet. Hayırlı işler kardeşim. Evlerin yapıları çok güzel. Görüyorsunuz yani işçilikleri, eskiden kaldıkları ne kadar böyle. Ya burası arkadaşlar Afyon'un yani bildiğim kadarıyla en eski semtlerinden. O yüzden yapılar, evler, sokaklar çok dar. Karşıda görüyorsunuz Mevlevi Konağı diyor. Orada tahminim hediyelik eşyalar falan satılıyor galiba. Evet.
Şurada da şeyler var böyle, konaklar falan var işte.
Görmüş olduğunuz gibi şöyle size
Konaklar.
göstereceğim. Sultan Divanı Mevlevi Türbe Camii. İçerisinde bütün hizmet kollarının bulunduğu ve çile çıkarılabilen çok fonksiyonlu dergah Afyonkarahisar Asitanesi Konya Mevlana Dergahı'ndan sonra en önemli dergah olma özelliğine sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle Bismillah diyelim.
Arkadaşlar burası sergi salonu. Hemen girişte. Hiç Konya Mevlana'ya gitmedin değil mi?
Gitmedim.
Gitmedin ama şuna emin ol. Konya Mevlana'dan daha güzel bir camiye getirdim seni. Bence. Tamam, orası da çok güzel, orası da şey ama seni oradan daha güzel bir camiye getirdiğime inanıyorum.
Havası çok etkiliyor insanı.
Aynen, aynen öyle. Biraz sonra caminin içini görünce, o işçiliği görünce bayılacaksın. O güzelliğe bayılacaksın yani. Arkadaşlar bu şekilde sergi yeri yapmışlar. Mektuplar, o dönemden kalma. Kur'an-ı Kerim. Çeşit çeşit arkadaşlar. Dua kitapları. Bu şekilde arkadaşlar. Burada arkadaşlar el yazması Kur'an-ı Kerim var. Sanduka örtüsü ve bohçalar arkadaşlar. Hem sandıkları örttükleri hem bohçaladıkları görüyorsunuz. İşçilikler. Evet dostlar. Burada el yazması Kur'an-ı Kerim cüzleri. Arkadaşlar bunların hepsi el yazması. Altın varakları var arkadaşlar. Görüyorsunuz. İşçilikleri çok güzel. Etrafları altın varaklarla işlenmiş. Tabii kamerada tam net belli olmuyor ama şöyle parlar mı acaba? Aynen şu şekil çizgileri. Bu şekilde. Sıradaki ne var? Mevlevi kıyafetleri ve geleneksel giysiler arkadaşlar. O dönemden kalma. Yine böyle işçilikleri güzel. Aşkım şunlar neymiş onları belirtmemiş ama.
Onlar giydikleri şeyler kafalarına bence.
Bunlar yani ya, aynen kafalarını kavuk gibi yani böyle şey giydikleri değil mi?
Aynen.
Aynen onlar kıyafetler. Şunlar da bellerini artık kemer gibi. <clears throat>
Bak 1800'lü yıllarda nalınlar varmış. Bayanlar o dönemde de bence çok süslüymüş.
Arkadaşlar
Nalınları, boncuklar var, işlemeler var.
evet şöyle görmüş olduğunuz gibi hani bir şarkı var ya arkadaşlar, Nalın Dilber. Gel koynuma salın Dilber. İşte o nalınlar bunlar arkadaşlar.
Afyonkarahisar işi nalın 1800 yıllar arkadaşlar.
Şifa tasları.
Şifa taslarımız çok güzel. Sokağı var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Onu minyatürlemişler sokağını. Ve bu tarafta arkadaşlar yine el yazması Kur'an-ı Kerimler. Yine bunlarda da altın varak var arkadaşlar. İşçilikleri çok güzel. Hem karşılarında da okumanızı istiyorum arkadaşlar.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Uçsuz ummana daldım, yüzdüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, umudum hep o güne. Giderken o düğüne, dönsem Mevlana gibi. Giderken o düğüne, dönsem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım.
Sultan Divanı Hazretlerine Musa Kazım Türbesi'nden hediye edilen bu kazanı Sultan Divanı Hazretleri Acemistan ve Mısır seferlerine götürmüştür. Sonradan şerbet ve aşure kazanı olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar şu karşıda gördüğümüz kazan. Ataş makamı bu pazarcıymış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pazarcı amcamız ve kullanmış olduğu mutfakta kap, gereç. Hepsi burada, kiler. Hepsi burada arkadaşlar.
Şurada diğer yerlerde yine seslenmeli, böyle seslendirilmeli tanıtımlar. Yine böyle bal mumundan heykeller var arkadaşlar. Mevlevi Türbe Camii. Şu anda ışık modu güzel olduğu için işi riske bırakmak istemedim. Sizin için tekrardan buralarda olduğum için kaleye çıkmıştım. Yine tekrardan bir çekim yapmak istedim. Şöyle arkadaşlar yakından bir sizler için okumanız için bu şekilde merak edenler durdurup okuyabilirler arkadaşlar. Caminin geçmişi ne olduğuna dair. Burası Namık Kemal'in annesinin türbesi arkadaşlar. Mekanı cennet olsun. Burada bu şekilde caminin girişinde yer almakta. Fatıma Zehra Hanım doğumu bilinmiyor arkadaşlar. Vefatı 1847. Vatan şairi Namık Kemal'in annesi. Karahisarı sahip mütasarrıfı Abdüllatif Paşa kızıymış arkadaşlar. 1983'te onarıma girmiş. Burası. Şurada şöyle güzel bir sözleri var arkadaşlar. Tabi bunları size yansıtabilecek miyim bilmiyorum ama bu şekilde bir sözleri var arkadaşlar burada. İnşallah görüyorsunuzdur. Merak edenler bu şekilde durdurup ekranı izleyebilir arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Bu da mezarın yandan görüntüsü. Yani o biraz önce durdurup okuyabilirsiniz dediğim yerde bu mezar taşında yazan, Osmanlıca yazan kitabenin Türkçesi, Türkçe meali yer almakta. Şu şekilde arkadaşlar çok güzel bir mezar taşı var. Burada Mevlevi'nin çocukları, yani onlar eğitim görmüşler. Yani Mevlana Hazretleri'nin çocukları buralarda eğitim görmüş arkadaşlar. Onun için yapılmış burası. Şu şekilde kapısında inanılmaz bir şekilde o dönemden kaldığına inandığım bir örtü var. Arkadaşlar demek ki komple kapanıyormuş. Artık rüzgar geçirmesin diye mi, soğuk geçirmesin diye mi bilemeyeceğim. Ama çok güzel deri. Bu şekilde üzerinde işlemeleri olan İşlemeleri olan çok güzel. Allah yazan kapı örtüsü var. Bismillah diyelim arkadaşlar, içeriye bir giriş yapalım. Camimizin içi çok güzel. Size sırf o yüzden yani tekrardan göstermek için geldim bu camiyi. Çünkü o zaman güneş ışığı biraz sıkıntılıydı dediğim gibi. Tekrardan işi riske atmayıp sizler için güzel görüntü almak adına tekrardan buraya gelmiş bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, Bismillah diyerek kapıdan içeriye girdik. Hemen girişte tabi arkadaşlar dikkatinizi çekecek olan en güzel yerlerden birisi tavan işlemeleri. Bakın ne kadar güzel. Hani bu işlemeleri sırf yani güneş açısı iyi olduğu için tekrardan camiye gelmek istedim. Türbe arkadaşlar, içeride yatırlar bulunan güzel işlemeli yerler. Bu da diğer bir taraf arkadaşlar. İşlemeleri görmek adına biraz yavaş ilerletiyorum sizler için. Çok güzel arkadaşlar. Ben burayı çok sevdim. Konya Mevlana Türbesi'ne gittiğimde arkadaşlar tamam orası da çok güzel. Kendine has bir şeyi var ama, ruhu var ama yani bilmiyorum, burası bana daha bir güzel geldi. Allah katında emellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olandır. Arkadaşlar böyle güzel bir yazı. Sanırım burası minareye çıkıyor arkadaşlar. Şöyle güzel bir otantik kapısı var. Üzerinde hilal. Evet. Şu şekilde dar küçük bir kapısı var. Burada ayrı bir küçük bir minber yapılmış. Şu şekilde gidelim bakalım. Kapıdaki işlemelere bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şu anda camimizin içi çok güzel bir şekilde ışık alıyor. O yüzden tekrar buraya sizler için çekmek istedim. İçinde yatırlar var arkadaşlar. Gel. Şimdi çok güzel şekilde yatırlar var arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar burada Sultan Divani Mehmet Şemai Hazretlerinin müridi Seyahat Refiki Ateş Pazı Furuni Mehmet Dede'nin yatırı arkadaşlar. Şeyh Murat Çelebi Kemal Çelebi, Celal Çelebi, M. Raşit Çelebi arkadaşlar burada yatıyor. Baki Efendi, mekanları cennet olsun. Burada bu güzel insanlar yaşamışlar. Hazreti Mevlana'nın 7. Batın evladı Sultan Divanı Mehmet Şemai, doğum 876, Hicri ölüm 956. Arkadaşlar Hazreti Mevlana'nın izi buraya kadar dayanıyor. Şurada güzel bir tane daha var. Büyük. Hazreti Mevlana'nın 6. batın evladı Abapuş Ballı Çelebi Bey. Doğum 770, Hicri ölüm 890 arkadaşlar. Yani dünya üzerinden ne kadar güzel insanlar gelmiş geçmiş. Sultan Divani Mehmet Semai oğlu Hızır Şah Çelebi Bey. Doğum 921, Hicri ölüm 1046 arkadaşlar. İlyas Şah. Gülşen-i Esrar kitabının müellifi Muğla Mevlevi Şeyhi Sultan Divanı Mehmet Semai Hazreti Muhibbi Aşıklı Dostu Vaka Nüvisi Şahidi İbrahim Dede. Doğum 875, Hicri ölüm 957. Arkadaşlar karşıda Destine Hatun, Bahar Hatun, Güneş Hatun, Mutahhara Hatun. Şu arkada bir tane daha, küçük bir tane daha var ama onu tam okuyamadım hayatım. Sen gördün mü onu? Küçük bir tane daha var, onu okuyamadım. Arkadaşlar çok güzel bir yerler buralar. Kesinlikle gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim. Özellikle yani Konya tarafı biraz uzak olanlar en azından buraya Afyon, işte Denizli olsun, Aydın ili olsun, yani o taraflara yakın olarak biraz daha yani Mevlana'ya gitmiş gibi düşünebilirsiniz. Yani o şekilde güzel bir ambiyansı var. Tavan işlemeleri özellikle çok güzel. Çok harika. Hayatım şurayı çeker misin? Net bir şekilde alıyor mu oraya? Net bir şekilde aldı mı? İşçiliğe bakar mısın? Çok güzel ya. Bir de inanılmaz bir şekilde hem kabartmalı, hem kabartma var, hem bir de üstlerinde renk kullanmışlar arkadaşlar. Yani tek tek el emeği, göz nuru.
Avizeler. Avizesi falan çok güzel. Yani inanılmaz bir şekilde buraları nasıl boyandı, nasıl yapıldı? İnanın hiçbir fikrim yok. İşte o dönemin arkadaşlar aslında teknoloji olarak ileri gittik diyoruz ama sanki o dönem teknoloji daha mı ilerideymiş? Yani şu güzel işçiliğe bakar mısınız? Çok harika bir yer. Kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin.
Hayran eder aşk versin, şems gibi yoldaş versin, canlar kemale ersin, ersem Mevlana gibi, canlar kemale ersin, ersem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi kaldırdım, dili kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi, dilim kalbe.
Şu yukarı katta bayanlar için olan bölüm var. Arkadaşlar. Bu bölümde bayanlar için üst kat var. Evet. Evet arkadaşlar. Afyon Mevlevi Türbe Camimizin gezintisi bu kadardı. Sizler için tekrardan görüntü almak adına geldim buralara. Yine yakındık. Tabii kaleye yakın olduğu için şu şekilde güzel sözlerimiz var. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et diyor arkadaşlar. Yukarıda görüyorsunuz, zenginlik mal çokluğu değil, gönül tokluğudur. Üzülme. Çünkü Allah bizimle beraber. Bu şekilde arkadaşlar yazılarımız var. Ne diyorsun aşkım, beğendin mi?
Çok beğendim. Çok güzel bir yer. İnsanı çok duygulandıran bir yer.
Evet, bence de.
Gezilip görülmesi gereken.
Aynen arkadaşlar. Bugünlük Buradaki çekimimizi sonlandırıyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, takip etmeyi unutmayınız. Beğendiğiniz güzel noktalar varsa belirtiniz lütfen yorumlarda. Ve bizim bir hatamız, kusurumuz varsa bunları da belirtmenizi tavsiye ederiz arkadaşlar. Bunlardan hani eleştirilmekten hiçbir şekilde yani gocunmuyoruz. Yani yanlışlarımızı düzeltmek adına bence eleştiriler daha iyi bizim için. Son derece olabildiği kadar arkadaşlar doğal bir şekilde size buradan çekimlerimizi gerçekleştirdik. Seviliyorsunuz. Dostça kalın.